Mavi Çağ Deniz beş nokta sıfıra hoş geldiniz. Geçen bölümde frekansın yalnızca bir fizik terimi olmadığını, aslında yaşamın görünmeyen ritmi olduğunu konuşmuştuk. Bu bölümde biraz daha derin suya ineceğiz. Çünkü her düşünce, her duygu, her nefes kendi iç dalgamızı oluşturur. Denizde nasıl her dalga teknenin yönünü etkilerse, zihnin dalgaları da hayat rotamızı etkiler.
Peki hocam, düşünceler gerçekten dalga gibi mi davranıyor?
Evet, bir düşünce ilk çıktığında küçük bir kabarcıktır. Tıpkı kıyıya yakın minik bir dalga gibi. Ama o düşünce tekrarlandıkça büyür. Rüzgarı alır, yön kazanır, hatta seri dalga haline gelir. Denizde bazı dalgalar tekneyi hırpalar. Bazıları ise tekneyi daha hızlı ileriye taşır. Düşünceler de aynıdır. Bazıları içimizi daraltır, bazıları ise bizi ileriye taşır.
Duygular da böyle mi?
Elbette her duygunun bedende oluşturduğu bir frekans var. Korku, pişmanlık, suçluluk, değersizlik, utanç bunlar suyun altındaki soğuk akıntılar gibidir. Fark etmezsen seni aşağıya doğru çeker. Sevgi, şefkat, umut bunlar yüzeye vuran ılık akıntılar gibidir. İnsanı hafifletir, yukarı taşır. Bilim bize şunu gösteriyor. Duygular kalp ritmini, nefesi, kasları anında etkiliyor. Yani duygu aslında bir iç akıntıdır.
Peki insan içindeki bu akıntıyı nasıl fark eder?
Deniz bunun en iyi öğretmenidir. Denizciler dalgayı okumadan rota belirlemez. Çünkü yüzey sana bir şey söyler ama asıl yönü belirleyen derindeki akıntılardır. Bizim de içimizde görünmeyen akıntılar var. Neden böyle hissediyorum? Neden aynı düşünceye sıkıştım? Neden aynı tepkileri veriyorum? Bu soruların cevabı iç frekansta gizli. Sen iç akıntını fark ettiğinde hiçbir dalga seni savurmaz.
Peki bu iç frekansı yönetmek mümkün mü?
Mümkün. Hem de düşündüğümüzden daha doğal bir şekilde. Frekansı düzenleyen üç temel unsur var. Nefes, farkındalık ve düşüncenin yönü. Nefes denizdeki rüzgar gibidir. Ritmi değiştiğinde bütün akışı değiştirir. Farkındalık iyi bir pusula gibidir.
Dalgalar karışsa bile, fırtına çoğalsa bile yönünü kaybetmezsin. Düşüncenin yönü ise rotadır. Nereye bakıyorsan oraya gidersin. Kötü düşüncelere odaklandığında rotan da bozulur. İyi düşüncelere odaklandığında rotan kolaylaşır, güzelleşir. Hedefine istediğin zaman varırsın. Deniz bize hep aynı bilge mesajı verir. Yüzey seni korkutmasın. Asıl güç derinliktedir. Dışarıda ne olursa olsun, asıl güç senin içsel gücündür. Bu yolculuk devam edecek. Bir sonraki bölümde zihnin berraklığını koruyan, sağlıklı düşünceyi üreten, iç frekansımızı yükselten günlük küçük ritimleri konuşacağız. Mavi ile kalın, Mavi Çağ Deniz beş nokta sıfıra takipte kalın. Yorumlarınızla bizlere destek verin ve birlikte bu yolculuğu yapalım. Bu hikayenin parçası olun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.